Onun patronu olabilir ama bu istediğini söyleyebileceği anlamına gelmez. Öyle değil mi baba?
Thapki kızım, bizim eksikliklerimiz olabilir. Ama aynı zamanda onurumuz da var. Sana saygı gösterilmeyen hiçbir iş yerinde çalışmayacaksın.
Acaba siz Thapki'nin annesi misiniz?
Evet.
İyi günler teyzeciğim.
İyi günler. Ama siz dışarıda kaldınız. Buyurmaz mısınız?
Size ben yardım edeyim efendim. Oturmaz mısınız? Buyurun efendim ama sizin buraya gelmenizin sebebi nedir?
Neden ayakta kaldınız? Oturun lütfen. Thapki, beni ailenle tanıştırmayacak mısın?
Tabii. Bu benim babam.
İyi günler amca.
İyi günler.
Efendim, bu da benim annem. Bu benim kardeşim Aditi.
Merhaba.
Efendim, bu da erkek kardeşim Şup.
Hani şu bahsettiğin küçükken ayağı benim gibi alçıda olan mı? Merhaba Şup.
Şup. Şup sen de merhaba desene.
Siz şu an burada mısınız?
Punam, Dhruv'a bir şey ikram etmeyecek misin?
Tabii.
Anne, ona mango suyu ver bence. Ben daha sadece bir yudum içtim.
Kusura bakmayın efendim. Daha önce de söylemiştim. O sizin çok çok büyük bir hayranınız. O yüzden aklına geleni söyleyiveriyor.
Şup, gel bakalım. Biraz benim yanımda otur.
Gerçekten de yanınıza oturabilir miyim?
Elbette, engel hadi gel. Hadi bakalım.
Buyur oğlum, biraz mango suyu iç.
Abla, bana bir telefonunu versene.
Telefon mu? Ama sen benim telefonumu ne yapacaksın?
Ver hadi. Sizinle fotoğraf çekebilir miyim?
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi bu fotoğrafı Agra'daki arkadaşlarıma göndereceğim. Onlar da benim bugün kiminle tanıştığımı görsünler.
Efendim, siz daha hala bana buraya neden geldiğinizi hala söylemediniz.
Bir işim vardı. Ama bizzat yapmam gereken bir şey. O yüzden buraya gelmem çok önemliydi. Bugün ofiste her ne yaşandıysa bu çok yanlıştı. Kanalın genel müdürü olarak özür dilemek için geldim. Sizlerden ve tabii ki Thapki'den de. Ben bütün çalışanlarım adına sizden çok özür dilerim. Mümkünse bizi affedin lütfen. Thapki, ben çok üzgünüm.
Ama lütfen böyle şeyler söylemeyin Bay Dhruv.
Amca, benim sizden tek bir ricam olacak. Ben kısa bir süreliğine Thapki'nin benimle ofise gelmesini istiyorum. Çünkü bitirilmesi gereken bir iş var. Ve bunu sadece Thapki yapabilir. Lütfen amca.
Ama bugün krep günü değil ki.
Yapma ama. Kocama sürpriz mi yapamayacağım? Al işte. Senin için en sevdiğinden yaptım.
<laughs> Ha, evet onu anladım ama bu güzel sürprizin sebebi ne?
Çünkü bugün çok mutluyum. Farkında mısın? Yıllardır olmasını beklediğim bir şey vardı. <laughs> Nihayet bugün oldu. Dhruv'la birlikte törene geldiniz. Gerçekten o kadar mutluyum ki hadi ye.
Ha evet, şu Thapki denen kız öyle biri. Nedense senden sonra hayır demeyi beceremediğim tek kişi.
Thapki'yi sen de mi beğendin?
Onun gibi geleneksel ve olgun bir kızı kim beğenmez ki? Kendi kızımda olmasını hayal ettiğim ne kadar şey varsa onların hepsi Thapki'de var.
Gelebilirsin Thapki. Kimse bir şey demeyecek. Ben buradayım. Hadi. Amca, teyze. Buyurun. Siz oturabilirsiniz. Hadi gel Thapki. Herkes yerlerini alsın lütfen. Kamera kayıt. Dedim ki kamera kayıt.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu çok özel bir program. Çünkü çok özel bir konuğum var. Kendisi üstün çabalarıyla her seferinde zorlukları yenmiş biri. Yaşadığı tüm yenilgileri zafere çevirmiş biri. Sadece etrafındaki güzelliklere boyun eğen biri. Toplumun dayattıklarına değil. Şimdi huzurlarınızda çok cesur ve oldukça yetenekli. Aynı bizim gibi. Fakat hepimizden çok farklı biri. Thapki. Ona hoş geldin diyelim. Çok cesur ve yetenekli bir insan. Thapki. Şu anda ulusal bir kanalda. Thapki, bana söyler misin? Bu kusur senin değil, diğer insanların kusuru.
Yavaş çekim filmlerin bizde bıraktığı etki aslına bakarsanız uçma etkisi bırak.
Sırtın sıvazlanana kadar konuşamıyorsun. Çocukluğundan beri konuşmada hız rekoru kırmış gibi. Bu bir kusur. Kimse bu konuda bir şey yapamaz.
Thapki. Söyle lütfen.
Hayır efendim, şimdi olmaz.
Thapki. Lütfen.
Ben kekemeyim.
Bu onun küçük bir kusuru. Ama bizim bakış açımız ve davranışlarımız bu kusuru büyütüyor. Onun sadece bu kusurunu görebiliyoruz. Ama Thapki'nin yeteneklerini hiç kimse görmüyor. Şimdi hepinizin Thapki'nin bir yeteneğini görmesini istiyorum. Şöyle yapalım. Bir oyun oynayalım. Kanalımızın en yeni stajyeri Thapki ve en eski çalışanımız arasında olacak bir oyun. Bunu yapalım. Sakshi ile onun arasında.
Sakshi, gelir misin? Genel kültürle başlayalım ve hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Sakshi, söyler misin? Dünyada aynı anda yoga yapma rekoru nerede ve kaç kişiyle kırılmıştır?
Dhruv.
Thapki?
Efendim, Hindistan'da kırılmıştır. Dünya Yoga Günü'nde Delhi Rajpath'ta 35.985 kişi birlikte yoga yapmışlardır.
Doğru cevap. Sakshi, sıradaki soru. Haber sözcüğü nasıl ortaya çıktı?
Dhruv, haber haber demektir. Habere başka ne denebilir ki? Yani haber haberdir.
Thapki?
Efendim, İngilizce news sözcüğünde ne kuzey demektir. E doğu, W batı ve S güney.
Yine doğru cevap. Sakshi, söyler misin güneşin içinde hangi elementler bulunur? Thapki?
Efendim, güneşimizde hidrojen vardır. Helyum, nitrojen, silikon, oksijen, karbon, demir ve sülfür bulunur.
Kesinlikle doğru. Daha basit bir soru soracağım. İlk sesli Hint filmi hangisiydi ve ne zaman gösterildi?
Thapki?
Efendim, sesli çekilen ilk Hint filmi Alam Ara adında bir filmdi. Bu film 14 Mart 1931'de gösterildi.
Kesinlikle doğru bir cevap daha. İşte Thapki'yi özel kılan şey. Yani bu kız her şeyi biliyor. Evet, Thapki kekeliyor. Ama bu engin bilgisi ve zekası sayesinde her türlü problemi rahatlıkla çözebilir. Thapki, zorlukları aşıp buraya geldin. Şimdi seyircilerimize bu zorlu yolculuğundan bahset lütfen. Thapki, lütfen anlat. Agra'dan buraya gelene kadar neler oldu?
Efendim, bu yolculuğum gerçekten zorluydu.
Bay Chaturvedi'nin kızı. Çok güzel bir kız. Kendisi güzel sanatlar mezunu. Babasının bir emlak ofisi var. Onunla ilgilenenler el kaldırsın lütfen.
Senin evliliğin için çok fazla borca girdik. Bu borç bizi perişan etti gerçekten.
Benim babam,
Ona ne olmuş Thapki? Bize babandan bahset lütfen. Bize ailenden söz et Thapki. Seyirci bunu bilmek istiyor.
benim ailem ve babam daima bana destek oldu. Babam benim için pek çok şey yaptı. Belki hiç, hiç, hiç kimse çocuğu için o kadarını yapmazdı.
Duydum ki baban her şeyini satmak zorunda kalmış. Kendisi emlak işindeymiş. Ve şimdi beş parasızmış.
Komisyoncu. Ona komisyoncu diyorlar. Ama kimsenin görmediği şey şu. Benim babam insanların ev seçmelerine yardımcı oluyor. Geçimini öyle sağlıyor.
Babam bana hep şunu derdi. Her mesleğe saygıyla yaklaş. Ama herkes onun mesleğiyle dalga geçip durdu.
Söyler misin Thapki? O düğünün neden ve nasıl iptal edildi? Anlat Thapki.
3 tabak
Saatini yavaşlatsan iyi olur.
baharatlı.
Çünkü daima zamanın gerisinde kalacaksın. <laughs>
O konuşmasını bitirene kadar ben yaşlı bir adam olacağım. Buna devam edemem. Onun gibi kekeme bir kızla evlenemem.
Söyler misin Thapki? Bize şu cesaretinden bahset biraz.
Evlenmek üzere olduğum adam kekemeliğimden oldukça rahatsızdı. Bu yüzden arkadaşları ona gülüyordu. Sonunda evlenmekten vazgeçti. Ben de sonra buraya geldim efendim. Haber 365 kanalına. Efendim, ailem benim buraya gelmem konusunda cesaretlendirdi.
Ama Thapki, Agra'dan buraya taşınmak masraflı bir iş. Bunu kim karşıladı?
Benim babam her şeyini kaybetti. Ama bunu bana asla, asla söylemedi. Bana her zaman şöyle derdi. Kendini işine adamalısın. Asla endişe etme derdi. Ama babamın hep bir sorunu olmuştur.
Nasıl yani?
Babamın sorunu şu. Problemlerinden çocuklarına asla bahsetmez. Çocuklarının üzülmelerine tahammül edemez.
Baban için ne yapmak istiyorsun?
Benimle gurur duymasını istiyorum. İnsanlar benimle dalga geçip duruyor. İnsanların ona saygı duymasını istiyorum.
Bunun için ne yapacaksın peki Thapki?
Çok çalışacağım efendim. Çok çalışacağım. Asla, asla pes etmeyeceğim.
Thapki'yi dinlediniz. Bir şeyleri başarmak için evinden ayrılmış. Ama geldiği yeri hiç unutmamış. Çoğu zaman gençler iş için şehre taşınacaklarında ailelerinden para alıyorlar. Ama ailelerinden öğrendikleri ahlaki değerleri unutuyorlar. Oysa Thapki'de hiç böyle olmamış. Bunu bizzat gördüm. Thapki burada yeni biri. Hala işi öğrenme safhasında ama birkaç gün içinde bugüne kadar buradaki hiçbir tecrübeli personelimizin yapamadığı şeyleri yaptı. Thapki, şu ana kadar pek çok şey başardın. Başın her zaman dik olmalı. Bunu hiçbir zaman unutma lütfen. Başlarını eğmesi gerekenler seni ve aileni aşağılamaya çalışan diğer insanlar olmalı. Şu daima aklında olsun. Eğlence ve tokat. Bir paranın iki yüzü gibidirler. Kader bir gün yüzünü gösterir ve başkalarıyla dalga geçenlere tokadını atıverir. Thapki, senden son bir ricam olacak. Bu hayatta senin gibi kekeleyen pek çok insan var. Onlara bir şeyler söylemek ister misin?
Şunu söylemek isterim efendim. Hiç kimse kekelediği için pes etmemeli, vazgeçmemeli. Sorun burada değil. Bu burada da değil. Dünya bu ikisinin yardımıyla kazanır. Babam hep böyle der.
Amca, teyze, buraya buyurun lütfen. Thapki'nin sizin sevginize ihtiyacı var.
Hayır kızım. Hayır, ağlama hayatım. Ağlama lütfen. Hayır kızım. Bugün beni bir kez daha gururlandırdın. Ben dünyanın en iyi babası olmayabilirim. Ama sen dünyanın en iyi kızısın. <laughs> Benim biricik kızımsın.